İncir fidanı üretiyorum. Erkenci, sarılop, sarı zeybek, siyah incir, bursa moru bunları üretmekteyim. Buharkent'in ünlü olan inciri, taze inciri bu fidanlardan büyümekte. Üretimini yapmaktayız. Buharkent 1990'dan bugüne artmakta olan erkenci incir, siyah incir, her çeşit şekilde yani üretimini yapmaktayız. Bizim incir bura Aydın Buharkent daha erkenci, daha kaliteli. Buharkent Aydın'ın en iyi incir üretilen bir ilçesi. Biz ihracatı İran'a gönderiyoruz, Suriye'ye gönderiyoruz. Bu şekilde 100 bini üzerinde geçen sene fidan verdim İran'a. Bir önceki sene 70 bin, 65 bin, 70 bin gibi bir rakam verdim. Bu sene yine talep çok. Beğeniyorlar, fidanlar sağlıklı. Buharkentimizin de bir gurur kaynağı. Daha büyümeye, daha daha adım adım ilerlemeye çalışacağız Allah izniyle. İncir Festivali sayesinde bizler de tanınıyoruz. Dünya da bizleri tanıyor. Buharkent'in inciri hem tazeliği hem lezzeti hem böyle daha erkenci olması bir dünya pazarına dünyada bir markayız. Yani biz de gurur duyuyoruz yani bununla.
Ankara'dan geliyorum. Buharkent'i festivallerinden tanıdım, gördüm, beğendim. İncirin lezzetine baktım, tadına baktım. Emekli olduktan sonra da buradan bir arazi satın aldım. Arazi satın aldıktan sonra da Nail Bey'le tanıştım. İncir fidancısı Nail Bey'le tanıştım. Bahçemize incir ağaçlarımızı diktik. İnşallah bundan sonra biz de Buharkent'in ekonomisine, festivaline katkıda bulunursak ne mutlu bizlere. Emeklilikte de burada geçirmeyi düşünüyorum. Emeklilik hayatımı da Buharkent'te yaşamayı düşünüyorum. Buharkent'in incir yetiştiricileri arasına ben de katılıyorum. İnşallah bundan sonra ben de Buharkent'in ekonomisine, Türkiye ekonomisine bir katkıda bulunabilirsek ne mutlu.